İki tane doğrunun birbirine paralel olduğu verilmiş. Paralel olan doğrularda kırıldığı noktadan uzatıyorduk. Hatırlarsınız. Şuraya ben x, x harf verirsem y dedim. Arkadaşlar şurasının toplamı bakın. X ve y'nin toplamı ne geliyordu karşımıza? Zikzak kuralından ya da M kuralından x artı y gelir. Şimdi burada arkadaşlar karşımıza çıkan ne var bizim? Karşımıza arkadaşlar burada bir dörtgenleri bilmiyoruz, oradan gitmeyelim. Karşımızda arkadaşlar buradan bir kural daha var. Şurası 180 eksi 2x mi? Evet. Burası 2y. Arkadaşlar zıt yönlere bakan açıların toplamı birbirine eşittir. Yani burasının toplamı bunların toplamına eşittir diyoruz. Yazalım o zaman. 180 eksi 2x artı 80 eşittir 90 artı 2y. Şunlar birbirini götürür. 170 eşittir 2x artı 2y. X artı y buradan 85 derece gelir. İşaretledik. Zaten alfa da 85 derece idi. X artı y idi. Bulduk. İkinci sorumuz X ve Y'nin toplamını soruyor. Burada konu anlatımda pratik olarak demiştim ki içeridekilerin toplamı şu 3 tane pardon mavi ile işaretlediğim bölgelerin toplamı X ve Y'yi veriyordu. O zaman pratik olarak öğrendiğimiz formülden yapalım. X artı Y eşittir 70, 16, 12 ve 20. Buradan ne gelir arkadaşlar? Toplayalım. 28, 48, 118 geldi. İşaretledik. Hocam ben bilmiyorum bunu. Unuttum. Arkadaşlar şu noktaları işaretle ve bu noktalardan birbirine paralel çiz. Her zaman diyoruz ki nedenleriyle öğrenmeye çalışın. Şuradaki açıyla buradaki açının toplamı M kuralından dolayı 70'i verecek mi? Evet. O zaman ben buraya A dersem buraya ne dedim? 70 eksi A. Bazı arkadaşlar işlem esnasında buna sayı değeri veriyor. Yanlış değil, sizi doğru sonuca götürür ama harflendirme yaparsanız sağlığınız için daha iyi. Şimdi arkadaşım peki bu ne işimize yarayacak? Bak zikzak var mı? Var. Gördük mü? Al sana kırmızı yol. Zikzak izlediği yol. Sağ tarafa yani yukarı bakanlar, yukarı bakanlar yazdık. Ne var? A var. 16 var. 20 var. 12 var. 70 eksi A var. Eşittir. Aşağı bakanlar X ve Y.
Aynı toplam işlemi tekrar yapıyoruz. X ve Y'nin toplamı buradan 118 derece çıktı. İkinci bir yol. Çeyizinize koyabilirsiniz bu yolu da. Soru 4. Açıortay var. Ne güzel. Arkadaşlar açıortay varsa ben bunu şöyle devam ettiriyorum. Bakın nedense içime böyle bir his doğdu. Doğmadı aslında, biliyoruz. Şimdi bazı soruları görme konusunda ben bir örnek veriyorum. Şöyle bir örnek. Siz hayatınızda kaç tane Koreli veya Japon gördünüz? Diyelim ki eğer benim gibi küçük bir şehirde yaşıyorsanız belki bir, belki iki, belki 5 tane ayırt edemeyebilirsiniz. Çin'le Japon'u veya Koreli, Uzak Doğu'yu. 100 tane, yani 100 tane Çinli'nin içerisinde bir tane Japon olsa ayırt edebilir misiniz? Hayır. Ama Çin'de ve Japonya'da uzun süre bulunsanız, onlarla beraber iş yapsanız ayırt edebilir misiniz? Çok rahat. 99 Çinli'nin arasındaki 100 Çinli'nin arasındaki bir tane Japon'u çok rahat ayırt edebilirsiniz. Bazı görme soruları arkadaşlar artık baktığınız zaman işte bu diyorsunuz. Bu da öyle bir soru. 50 var, 65 var, 180'e tamamlayanı kaç? Tekrardan 50 geldi arkadaşlar. Bakın, pardon özür dilerim. 50 var, 65 var. Bunu 180'e tamamlayanı kaç? 65. Açıortay, açıortay. Ne demiştik? İkisi varsa üçüncüsü vardır. Yani burası da açıortaydır. Kuralımız vardı. Pratik olarak mantığımız. İki tane açıortay, biri iç ve biri dış. Bir noktada kesişirse, yani x derece olursa burası, burası da 2x oluyordu. X'i buradan çektiğim zaman 25 gelir. Hocam ben bunu da unuttum. Gel. Senin burada yapman gereken en zor hamle 65'i bulmaktı. 65'i bulduktan sonra diğeri kolay. X dedim arkadaşlar. Harflendirme veriyoruz. Boşuna yapmıyoruz değil mi biz bu işi? Şimdi Denizli, Bursa, Çorum üçgeninde şu üçgene baktığımız zaman iki iç açının toplamı üçüncü dış açı. B açısı A ve X'in toplamıydı. 50 artı 2A 2B'yi verecek mi diğer üçgende? 2B eşittir 2A artı 50. Dikkat ediyorsanız iki katına çıkmış. 2x o zaman 50'dir. X de buradan 25. Şöyle optiğimizi iyice dolduruyoruz arkadaşlar.
Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. ABC dik üçgeni var. AC kenarının tam ortasından BD boyunca kesilen parçalar mavi ve yeşil renge boyanmış. Şunlar birbirine eşitmiş. Bunları göstermemiz gerekiyor. İkizkenar üçgen olduğu için arkadaşlar şurasına A açısı dersem, şurasına A açısı dersem, bakın şurası 90 eksi A kadar gelir. Şurası da yine 90 eksi A kadar gelir. İfade ettik. Şimdi devam edelim. Ne var şurada? Bunlar üst üste getiriliyormuş arkadaşlar. Getirilsin. Şurasına 90 eksi A demiştim. Şimdi burasına A dedik arkadaşlar. Bu BD şurasını getirildiği için şuraya da 90 eksi A demiştim. O zaman buraya ne geldi? 90 eksi 2A geldi. Bakın A'yı da buradan tekrar çıkardığımda 90 eksi 2A. Şu üçgende, boyadığım üçgende iki iç açının toplamı üçüncü dış açıdır. Yazalım. 90 eksi A artı 90 eksi 2A eşittir 78 derece. Bu tarafı gönderdim arkadaşlar. 180 eksi 78 eşittir 3A. 102 derece 3A'ya eşitse A buradan 34 derecedir dedik. Şimdi hangileri birbirine eşit? Onlara bir daha bakalım. Bakın şu BD uzunluğu, yani şu uzunluklar birbirine eşit. Burası 34 derece ise ikizkenarlıktan 2x artı 34 eşittir 180. X artı 17 eşittir 90. X buradan 73 derece gelir. ABC eşkenar üçgen, BDC ikizkenar üçgen. Alfa buradan kaç derece demiş. Anahtar kelimelerimizde eşkenar. Ne yapıyoruz? Açı ve kenarı eksiksiz yazmaya özen gösteriyoruz. 60, 60, burası da 60 arkadaşlar. İkizkenar dik üçgen 45. Burası da arkadaşlar şöyle gösterelim. 45 eksi alfa. Başka ne göstermemiz gerekiyor? Bakın neydi? Altın kural. Açı ve kenar. Kenarlar birbirine eşit. BC kenarıyla BD kenarı da birbirine eşit. O zaman biz şuradaki üçgenin ikizkenar olduğunu söyleyebilir miyiz? Şu üçgenin. Evet. Çünkü yeşiller birbirine eşit geldi. 90 artı 60. 90 artı 60. Artı 45 eksi alfa. İkizkenar olduğu için iki tane var arkadaşlar buradan. Yani burası 150 yapar.
Şu da 180 eşitse burası 30 derecedir. Burası 15 derece gelir. Alfa buradan 30 derece diyoruz. 2023 AYT sorusu karşımızda. Mavi ve kırmızı kenarları eşit uzunlukta olan ikizkenar üçgen biçimindeki bir köpek tabelası var. Dikkat köpek var levhası çiviye bahçe duvarına şekildeki gibi asılmıştır diyor. Şimdi burada arkadaşlar burada mavi ve kırmızılar eşitse ben buraya A açısı, şuraya A açısı diyebilirim. Çivi etrafında dönebilen bu levha şekildeki konumdan saat yönünde arkadaşlar şöyle 75 derece döndürülürse siyah kenarı saat yönünde tersine, yani burası arkadaşlar da bu da saat yönünün tersi pozitif, saat yönü negatif. 40 derece döndürülürse mavi kenarı ilk defa duvarın üstüne paralel olmaktadır. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Şimdi bunu ben ilk defa bu tarafa doğru döndüreceğim. Kaç derece döndürüyormuşum? 75 derece. Çok güzel. Şimdi bunu da ilk defa bu tarafa doğru 40 derece döndürüyormuşum. Bu da çok güzel. 75, 40, 115. Buraya ne kaldı? Şu parça eşit olan açılardan bir tanesini gösterelim. 65. Burası da 65 derece geldi. Şurası ne kadar gelecek? 50 derece kaldı. 8. soruyla karşınızdayız arkadaşlar. AD uzunluğuna A dersem, AC uzunluğuna da B dersem arkadaşlar, BC'nin uzunluğu A artı B şeklinde karşımıza gelir. Bakın soruda verilenler bize bunu göstermemizi istiyor. Şimdi açıortay var. İpucu da vermiş. Katlama özelliğini kullanınız. <clears throat> Ben yeşille boyadığım üçgeni DC boyunca katladığım zaman arkadaşlar, DC boyunca katladığım zaman şu üçgen buraya gelir. Açtım, buraya geldi. Kural neydi? Katlama sorusunda şekli katla aç. Eşit olan kenarları ve açıları mutlaka yaz. Alfa, alfa, burası 70, 70, buraya 40 kaldı. Bakın katladığım zaman A kenarı buraya geldi. Şu açılar da birbirine eşit. Bunu gösterelim. Denizli, Bursa, Kastamonu. Kırmızı ile taradığım üçgen ikizkenar üçgen olduğu için buraya da 40 geldi. BCD açısını sormuş bize. BCD. 110 burada, 40 burada, 150. Alfa eşittir 180 eksi 150. Buradan cevabımız 30'dur.
Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. 9. soru ABC ikizkenar üçgen. Bunlar verilmiş. Çok da güzel verilmiş arkadaşlar. Hangi kenarlar birbirine eşit bakalım. AB kenarıyla BC kenarı birbirine eşit. O zaman burası da nedir? X'tir. Yazdık. Şunlara isim verelim mi? Verelim. A noktaya ben A dedim. Tek çizgiye B dedim arkadaşlar. Tek çizgiye B dedik. Şimdi arkadaşlar burada şöyle baktığınız zaman bir bumerang kuralı var mı? Var. Neydi? Şu mavi ile taradığım B ve A'nın toplamı 42 ise arkadaşlar buraya 42 eksi A eksi B şeklinde ifade edebilirim. Şimdi büyük üçgene bakıyoruz. Büyük üçgene. İç açıların toplamı 180 dereceydi. Gayet güzel bir soru. Klasik sorulardan. Şurası arkadaşlar dikkat edin. Artı A'lar eksi A'yı, artı B eksi B'yi götürdü. 42 artı 2x 180. 2x buradan arkadaşlar 138. X de buradan 69 diyebiliriz. A ve C tümler açılar. B ve D bütünler açılar. D açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar A ve C tümlerse ne demek? Bu ikisinin toplamı 90 derece demek. O zaman buraya ne kaldı? 90'ı çıkardığımda 120 kaldı. B ve D de bütünlerdi. 180'e tamamlıyorsa 120 artı D eşittir 180 ise D de buradan 60.